Merhaba arkadaşlar. Kusay Rüzgar Koç'la tanışın. Kendisi bir oyun makinesi. Çok sağlam oynar. Şimdi tabletindeki oyunlara bakıyoruz. Beraber seçeceğiz. Evet.
İlk şu.
Oyununu bize tanıtır mısın? Oyunun adı ne?
Sen buradan pek gözükmüyor çünkü şu yerden gözükürsün.
Şu an oyunu çok net görüyoruz bakarsan.
Gördüm.
Evet. Evet, oyunumuzun açılma süresi ne kadar sürüyor?
Yani birkaç dakika olur.
Sayın Rüzgar.
Bekle. Heh, açıldı.
Şu an açıldı.
Hangi şu an bunlar var.
Play tuşuna basıyoruz. Burada anlatarak lütfen de ilerlersen.
Bak. Böyle karakterlerim var. Timsah var, ejderha var, gergedan var, canavar var. Hangisini yapayım? Bence bu ejderhayı yapayım. Şu anda ben bu oyunun amacı %100 yemek yiyip dev gibi olacağım.
Oyunun amacı ne? Oo, yılan oyununa da benziyor biraz bu. Değil mi?
Evet, kopya çekmişler. Kopya.
Ha.
100 olunca oyunu bitiriyorum ama bu da çok zor.
Sana çarparlarsa peki ölüyorlar mı?
Evet, ölüyorlar.
Sen de onlara çarparsın ölüyorlar. Peki online mi oynanıyor bu oyun?
Evet. Bilmiyorum. Ona bakmıyorum.
Yani diğer kişilerle aynı şeyde misin? Bilmiyorsun. Bilgisayar oyunu da olabilir.
Hı.
Bence online oynanıyor arkadaşlar. Çünkü şu köşeyi göstereyim size.
Hı.
İsimler var, sıralama var.
Dur.
Şu an benim yüzümden arkadaşımız yandı.
Ah. Neyse, tüm oyunlardan biriyle atacağım.
Oyunun adını tekrar söyler misin bizimle oynamak isteyen arkadaşlarımız için?
Oyunun adı Snake Arena. Şuradan da yazıyor.
Bir dakika bekler misin? Oyunun adı arkadaşlar Snake Arena.
Şurada da Snake.
Teşekkürler. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Bir de şu oyun da var. Bu da çok güzel. Benim
Onu da diğer videoda göstereceğiz.
tamam.
Hoşça kalın.